Yedi Ersin Dile. Çekelim. iki bin dört yüz otuz yedi Ali Doğu. Çekelim. Sevim Keskin. Çekelim.
Çekelim. Peki öncelikli kuramızı bitirdik. sekiz ismi belirledik. Şimdi altının altında çizgisi var. yüz kırk üç adet üretimi gerçekleşecek konutumuz için on sekiz bin altı yüz doksan altı adet geçerli başvuru alınmıştır. Kategorileri şu şekildedir. dokuz adet şehit ailesi kategorisi başvurusu kontenjan gereği konut adedinin yüzde on oranında hak sahipliği olmuştur. bin üç yüz elli altı adet engelli adet kategorisi başvurusu kontenjan gereği konut adedinin yüzde beşi oranında. üç artı birde toplamda üretimi gerçekleşecek olan yüz otuz yedi adet konutumuz için yirmi beş bin beş yüz otuz dört adet başvuru alınmıştır. İnşallah planlamalar doğrultusunda Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve Toplu Konut İdaresi Başkanlığımız Bursa'ya önümüzdeki yıllar, yıl ve yıllar içerisinde tekrardan bu başvuruya kayıtsız kalmayacağız. İnşallah daha iyi projeler, daha büyük projeler, daha fazla sayıda projelerle tekrardan sizlerle birlikte olacağız. dört, altı, altının altında çizgisi var. yedi oldu. Çekelim. altı yüz doksan dört Büyükdağ. Kenan Büyükdağ arkadaşlar. altı yüz altmış altı. altı yüz altmış altı Kadir Balcılar. Kadir Balcılar. yirmi bin otuz Abdullah Kalyoncu. yirmi bir bin yüz üç. bir ile yirmi bir bin iki yüz dört ile on üç bin seksen yedi arası. iki artı birde bir ile on üç. Bak gel ve geliyorsun. Şurayı boşaltalım lütfen, size zahmet rica ediyorum.
Publish yapmak zorundayız. Biz burada kurayı çekerken, çünkü dediğim gibi hassas, üstümüzde yük var. Sizden bu konuda anlayış bekliyoruz ve
Çocuğum için geldim.
Tekrar
Benim böyle bir sorunum yok. Benim müracaatım yok.
çekelim.
Hayırlı uğurlu olsun derim. Başka bir şey diyemem.
yirmi altı bin
Çok fazla yani insanın böyle kanı donuyor. Şu manzaraya baktık.
Tekrardan.
Allah kolaylık versin diyelim.
Cavit Salı. Gülsüm Çaylak.
Ee, inşallah bize çıkar tabii. O önce bir onu istiyoruz da.
Çekelim.
Ama e, çok yoğun talep var.
yirmi bin üç yüz on sekiz.
Bu tarz şeylerin, e, çalışmaların çok daha fazla olması lazım.
yirmi bin üç yüz on sekiz. Ali Ergin.
Halktan çok talep var.
Karıştıralım. Çekelim.
Devletimizin bu konuda gerçekten planlı programlı hareket etmesi lazım.
yirmi bin dokuz yüz altmış iki.
Bu bir sorun aslında.
Celal Temiz.
Çözülebilmesinin yöntemi de TOKİ gibi faaliyetlerin olması.
Çekelim.
Sayın Cumhurbaşkanımıza, bu konuyla ilgilenen bütün yetkililere teşekkür ediyoruz.
yirmi beş bin üç yüz kırk dokuz.
Daha profesyonelce çözümler bekliyoruz.
Seyit Ali Uyar.
Bu şekilde güzel ama daha da fazla çözüme ihtiyacı var bu konunun belli ki.
Çekelim. yirmi. Biz bugün burada başvuru sayımızın fazlalığı sebebiyle Milli Piyango usulü ekranlarda yansıyacak. Ayrıca biz size buradan mikrofon